Yeni bir günden herkese günaydınlar. Çok güzel bir gün, parıl parıl bir gün. Bahar mevsiminin birinci ayından, iş günlüklerinden herkese merhabalar. Arkadaşlar, bugün tarlaya ot ilacı atacağız. Şöyle ihtiyarıma ilaç aletini bağladım. Şimdi o meşhur karışımımızı yapıp ilaç atmaya gideceğiz. Şimdi deneyeceğim. Çalışmayan, tıkanan yerler var mı diye onu kontrol edeceğim şimdi. Bakalım çalışmayan, su akıtmayan meme var mı? Yok, gözükmüyor. Hepsi tıkırında. Çok güzel. Gayet iyi çalışıyor. Şu biraz aksıyor galiba, şu. Bir de şu. Şunları ben bir kontrol edeyim. 1, 2. Diğerleri tıkırında çalışıyorlar. Şu muydu ya? Şuydu, evet.
Daha içine ilaç katmadım. İlk önce suyu kattım. Kontrol edeyim diye. Rahatça elimi falan sürebilirim yani. İlaç değil çünkü. O yüzden sıkıntı yok. Bilginize. Bu temizmiş. Tamamdır. Şimdi ilacını yapacağım. Şu hortumu çekeyim. Depomuzu bir dolduralım. Yani yarılayalım. Musluklar açıktı ya. Şu muslukları kapatıp depoyu şimdi yarılayacağım. Ondan sonra içine ilacı boşaltacağım. Ben hep böyle yapıyorum. Önce depoyu yarılıyorum. Ondan sonra ilaç katıyorum. Üstünü dolduruyorum. Belki de bugüne kadar yanlış yapıyorumdur. Böyle yanlış yapıyorsun, şöyle yaparsan daha iyi olur. Doğrusu budur diyenler yoruma yazabilir arkadaşlar. Yoksa önce ilaç sonra mı su olmalı? Doldurup ondan sonra mı ilaç katılmalı? Belirtmek isteyenler yazabilirler. Şöyle depomuz su alıyor. Ben de ilaçlar yapacağım. Toz ilaç vardı, onu bir kovada eritmem lazım. Kolpika ekibin şöyle bir set aldım. Bu buğday için arkadaşlar. Yabancı ot ilacı. Bir sürü çeşit var ya.
İlk depoya koyacaklarımızı şöyle ayırdım. Çeşit bunlar arkadaşlar. Sinek ilacı var. Geliştirme var. Bir de yabancı ot ilacı var. Şimdi ben şunları katacağım depoya. Depoyu tam doldurmadım dediğim gibi. Yarıdan biraz fazla kattım. İlacı koyduktan sonra üstünü dolduracağım. Şöyle Tarkim'in ilaçları, yayıcı yapıştırıcı. Set hali iki tane yayıcı yapıştır. Aa, eldiven takmadık ha. Eldiven, eldiven, eldiven. Eldivenimi getireyim. İçinde zehir de var. Böcek ilacı. O yüzden eldiven kullanmam şart. Bulaşsın istemiyorum. Böyle bulaştı mı elime yüzüme perişan ediyor beni ya. Bismillah. Şifa niyetine o. Bal gibi ya. Sonra su çalkalayacağım bunlara. Önce bir hepsini dökeyim. Yayıcı. İkinci yayıcı daha. Bu neymiş? İtalyan sarıyatı, sarı ot, Rum yabancı keteni. Rum yabancı keteni. Rum ha? Şunun kokusu var işte.
Organik gübre. Şunun kokusu çok iyi ya. Uf, kahve kokuyor. Evet, kahveye yakın bir kokusu var. Tamam. Bunlar şişelerdeki okey. Şimdi şu tozlar kaldı. Şu tozları da önce buraya döküp ondan sonra içine suyu katıp eriteceğim. Öyle depoya katacağım. Şu ambalajı açabilsem. Heh. Şuna abi, ne yap? Eto abi xêra xwe vek ji min re.
Tabii, tabii, tabii. Buyur baba, o dönü var orada.
Oo, bu çok yoğun. Bu çok yoğun ya. Acaba birbirine karıştırarak yanlış mı yaptık?
Şimdi ben bunun hepsini eritmezsem bu memelere girip çıkacak.
Ama dersin Ew miyadin sor qoç ew jî guhiye. Em derzî vê jî xin.
Adı sağ ne bu?
Na adica sê derece, sê derece lêx.
Yok.
Belê di derece sisiya lêx. Canê wê gi perçe bû.
Eto tije ne bazin viyat ya.
Ama va hîn dibira ya. Bes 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 hiç gibi tamam.
Tamam Eto.
Ya siz va az va kamyonanam siz va kaçı gittin ya. Ma ta gudna qahari ma işimiz ki. Hadi bir bini. Dost tatri va dost.
<clears throat> Birinci depo tamam. Hadi atmaya gidelim. Haydi bismillah. Eyvah eyvah. Ya günah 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 ya.
Buğday tarlasındayız. İki tarlamız var. Bir tanesi bu. Bir tanesi şu aşağıda. Toplam bir 35-40 dönüm falan. Şimdi onun yabancı ot ilacını atacağız. Yarın da gübrelemesi var arkadaşlar. Bismillah. Başladık arkadaşlar. Allah bismillah. Birinci depoyu bitirdim. Hem birinci depoyu hem şu tarlayı bitirdim. Zaten bir 20 dönüm falandı. 15, 18, 20 dönüm arası bir şey. Bitirdim. Şimdi gideceğim tekrardan depomu doldurup diğer tarlaya geçeceğim. Şöyle kanatlarını kapatıp eve dönüyorum arkadaşlar. Daha kahvaltı da yapmadım bu arada. Saat 10'u geçti. Gidip önce kahvaltı yapacağız sizlerle birlikte. Ondan sonra tekrardan gelip ilaç atmaya devam edeceğiz. Bir buçuk depomuz falan kaldı. Sonrasında ne yapacağız? Sonrasında vakit olursa gübreleme yok, gübreleme yapmazsak buğdayın içine boru çekeceğiz. Yağmur yok. Hava durumu yağmur göstermiyor. Sulama yapacağız arkadaşlar. Hadi bakalım. Eve kahvaltı yapmaya.
Hayırlısıyla birinci depomuza attık çok şükür. Sağ salim. Arkadaşlar ilaç makinesini bıraktık. Kasayı bağladık. Şimdi geldik ha. Eri. Geldik. Şimdi boru döşeyeceğiz. Sulama yapacağız. Bugün boru döşenecek. Yarın gübre atılacak. Gübre atıldıktan sonra ise sulamaya başlayacağız. Geldik tekrardan tarladayız. Hava bir açılıyor bir kapanıyor. Yağmur bekliyoruz. İnşallah yağmur yağar. Yani havadan da anlıyoruz. Havada bir bozukluk var. Esiyor şu an. Sabah güllük güneşlik sakindi. Boruları düzeltip sulama yapacağız. Artık Allah ne zaman yağmuru verdiyse. Arkadaşlar önce şu borulardan başlıyoruz. Şunlardan. Şöyle karşıya kasayı ihtiyara bıraktım. Başlıyoruz arkadaşlar. Sırada boru döşeme var. Hadi bakalım bismillah. Birazını yükleyip şöyle getirdik. Fakat kısa kasayla taşıyınca böyle yanlamasına koyuyoruz. Bu sefer de yamuk yumuk düşüyorlar. Şu küçük kasayla taşımak biraz sıkıntı. Başka kasa yok bizde maalesef. İdare ediyoruz işte. Şöyle ağaçların kenarından arkadaşlar döşeyeceğiz. Sağ tarafa götürüp ta buğdayın başına kadar bu ana hattı döşeyeceğiz. Şöyle şuraya, şuraya kadar buğdayın başı orada. Ben bu havayı sevmemeye başladım. Gerçekten nasıl bir hava olduğu belli değil. Bakın. Biraz önce soğuktu. Şapkayı çıkardım. Şu an güneş var. Bu sefer de güneş vuruyor. Ne yapacağımızı ben de şaşırdım gerçekten ya. Bir sıcak, bir soğuk, bir sıcak, bir soğuk. Devam. Boru indirmeye devam.
Biz ne yaptık? Ana hatı döşedik. Şöyle diğer ikilik küçük boruları getirdik. Şuraya bıraktık arkadaşlar. Bunları normalde buğdayın içine hani döşememiz lazım. Sıra oluşturmamız lazım. Fakat buğdayın içine şimdi girmiyoruz. Sabah ilaçladığımız için, çünkü içinde zehir de vardı. Hani sinek ilacı da vardı. Buğdayın içine girmedik, girmeyeceğiz. Anca yarın. Şöyle borularımızı şuraya bıraktık. Yarın için. İhtiyarı da şuraya çektim. Eve götüreceğim. İşlere yarın kaldığımız yerden aynen devam edeceğiz. Buralardayız. Bahçenin içindeyiz. Şöyle köklerini falan temizleyeceğiz. Bugünlük işler bu kadar. Dediğim gibi yarın devam edeceğiz. Gübre atacağız, boru düzelteceğiz ve sulama yapacağız. İşlere tam tıkır çalışmaya, işleri yapmaya devam. Videoyu burada sonlandırıyorum. Biraz böyle havanın, günün tadını, keyfini çıkaracağım. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşürüz. Beğeni atmayı, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın.